Giresun'umuzun Topal Osman Ağa'nın yiğitleri, saygıdeğer vekillerim, çok değerli il başkanlarım, ilçe başkanlarım, çalışma arkadaşları, sivil toplum kuruluşumuzun çok kıymetli başkan ve yöneticileri, değerli muhtarım, basınımızın güzide temsilcileri, Hür Düşünce Hareketi'ni oluşturan güzide arkadaşlarım, hanımefendiler ve beyefendiler, Hür Düşünce Hareketi'nin düzenlemiş olduğu Şimdi Demokrasi, Birlik Zamanı, Yeni Anayasal Düzen, Güçlendirilmiş Parlamenter Sistem konulu toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. İsim? Aydın Ocağı Başkanımız da aramıza katılmış. Hoş geldiniz Sayın Başkan. Nurettin Bölük Başkanım, hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. İlkini Trabzon'da gerçekleştirdiğimiz, ikincisini Gaziantep'te gerçekleştirdiğimiz ve bugün üçüncüsünü sizlerle beraber olarak Giresun'da gerçekleştirdiğimiz bu panelimizde Hür Düşünce Hareketi'nin inandığı değerler doğrultusunda milletine hizmet etmeyi kendine ilke edinmiş, ülkenin sorunları karşısında dertlenmiş ve pandemi süresince de bu derdini halkıyla paylaşmış, 26'dan fazla Zoom üzerinden büyük toplantılar yaptık. Bir sivil toplum kuruluşuyuz. Biz bir parti değiliz. Bir parti olmayı düşünmediğimiz gibi herhangi bir partinin de arka bahçesi değiliz. Sadece çocuklarımıza karşı çok ciddi, gelecekteki yaşayacak olan bu ülkede yaşayan çocuklarımıza karşı sorumluluğumuz dolayısıyla bugün buradayız. İnşallah bugünkü panel sizlere bir aydınlatma amacı taşımaktadır. Teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı.
Genel Başkanım hatırlattı. Bugün 18 Mart
Söyleyeceğim notumda. Tabi başta söylememiz de gerekirdi ama malum 18 Mart bugün için Çanakkale'nin en önemli bayramı, daha doğrusu Türk'ün en önemli bayramlarından biri. Ne yazık ki yeterince kutlayamadığımızı düşündüm sabahleyin uçaktan inerken. Ama 18 Mart Türkiye Cumhuriyeti'nin var olma savaşıdır. Dolayısıyla Türk milletinin unutmaması, yaşadıklarını da unutmaması gerekir. Bu uğurda bugüne kadar şehit olan tüm değerlerimize değil, yalnızca asker değil, halkımızla beraber tüm değerlerimize rahmet diliyorum.
Ülkemizin bir daha böyle acılar yaşamamasını temenni ediyorum. Hatırlattığı için de başkanıma ayrıca teşekkür ediyorum. İzin verirseniz kısaca hem konuklarımı hem kısaca kendimi de tanıtmak arzu edeyim. Ben Hür Düşünce Hareketi'nin Genel Başkan Vekiliyim, Teşkilat Başkanıyım, İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisiyim. Siyasi geçmişimde de uzun yıllar Bakırköy Doğru Yol Partisi'nde ilçe başkanlıklarında bulundum. 2007'de bölge milletvekili adayıydım. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarında da başkanlık ve yöneticilik yapıyorum. Örneğin Egeliler Birliği'nin genel başkanıyım. Bunun dışında bir sürü dernek ve vakıfta da görevlerim var. Şimdi izin verirseniz çok değerli panelistleri, konuşmacılarımızı sizlere tanıtmak arzu ediyorum. Sayın Cuma İçten Vekilim, gençlik yıllarında Refah Partisi kollarında, gençlik kollarında başladı siyasi hayatında Fatih Belediyesi Meclis Üyeliği ve sonrasında 24. dönem milletvekili olarak parlamentoya girmiş. Geçmişte Yeni Medeniyet Stratejik Düşünce Platformu Genel Başkanlığı'nı yürütmüş ve çeşitli STK'larda görevler yapmıştır. Şimdi ise Gelecek Partisi'nin Kurucular Kurulu ve sonrasında Parti Yönetim Kurulu üyesi olmuştur. Gelecek Partisi'nde halihazırda Parti Yönetim Kurulu, Parti Danışma Kurulu, Teşkilat Başkan Yardımcılığı ve son Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun siyasi danışmanlığını yapmaktadır. Sayın Mehmet Hasan Eken Hocam, Profesör Doktor Mehmet Hasan Eken Hocam da Hür Düşünce Hareketi'nin ekonomi ve finans politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyor. Anadolu Üniversitesi Ekonomi Bölümü sonrası University of Exeter Finans Bölümünde yüksek lisans, Marmara Üniversitesi Bankacılık ve Finans Doktorasını tamamlamıştır. Bürokrat, akademisyen ve yazar olarak yurt dışı ve yurt içinde bankacılık alanında üst düzey yöneticilik, çeşitli üniversitelerde öğretim üyeliği, enstitü ve yüksekokul müdürlüğü, senato üyeliği yapmıştır. <clears throat> Türkçe ve İngilizce yayınlanan çok sayıda bilimsel makale ve kitabının yanı sıra da 6 edebi eseri mevcuttur. Halihazırda Türkiye Ekonomik ve Mali Araştırmalar Vakfı Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Başdanışmanıdır. Kendilerine hoş geldin diyor ve ilk konuşmayı da Sayın Vekilime bırakıyorum. Buyurun Sayın Vekilim.